Merhaba, bugün sizlere kedilerin acı eşiğinden bahsetmek istiyorum. Kedilerin acı eşiğinin çok yüksek olduğunu duymuş muydunuz hiç? Yani bir yerleri ağrıdığında bu durumu çok iyi bir şekilde tolere edebiliyorlar ve bu sebeple biz de ağrı içerisinde olduklarını kolay kolay anlayamıyoruz. Çünkü onların hem sinir sistemleri bizden farklı çalışıyor hem de binlerce yıllık bir içgüdüleri var. O da acıyı saklamak. Doğada zayıflık tehlike demektir. Bir kedi yaralandığını belli ederse av olabilir. Bu yüzden kediler canları çok yansa bile göstermemeye programlıdır. Ama bu acı çekmedikleri anlamına gelmez. Sadece çok iyi gizlerler. Ayrıca kedilerin ağrı sinyallerini taşıyan sinir yolları da bizden farklı işler. Yani biz aynı durumda dayanılmaz bir acı hissederken bir kedi onu daha düşük yoğunlukta algılayabilir. Ancak yine aynı şekilde bu onların canı yanmıyor demek değildir. Hissediyorlar, canları yanıyor. Hem de çoğu zaman sessizce. Peki kedilerimizin canının yandığını nasıl anlarız? Şimdi kedilerimizin canının yandığını işaret eden ipuçlarına birlikte bir göz atalım. Fazla yalanma. Özellikle tek bir bölgeye yoğunlaşıyorsa, yüz ifadesi değişikliği, gözlerini kısma, kaşlarını çatma gibi, tüylerini kabartma ya da duruşunu değiştirme, oynamak istememesi, daha az zıplaması, saklanma eğilimi, aşırı sessizlik ya da tam tersi huzursuz dolaşma, kucağa gelmek istememe ya da tam tersi sürekli yapışık durma. Bunlar benim canım yanıyor demenin kedi dilindeki yollarıdır. Üstelik bazı kediler acıyı mırlayarak bile bastırabilir. Evet, mırlamak her zaman mutluluk işareti değildir. Bazen kendi kendini yatıştırma çabasıdır. O yüzden kedinizdeki küçük değişimleri hafife almayın. Çünkü onlar güçlü görünmek zorunda hisseden varlıklar. Ama bizler bu güçlü duruşun ardındaki ponçik ve kırılgan canların bakımlarından sorumlu köleleriz. O yüzden doğaları gereği saklamak zorunda hissettikleri acılarını fark etmek de bizlere düşüyor. Bilgi güçtür. Acı eşikleri yüksek olabilir ama bu konuda bilgisiz değiliz. Onları anlamak bizim elimizde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar patiyle kalın.